Q R kod nedir ve Q R kod etiket nasıl oluşturulur? Günümüzün dijital dünyasında bilgi paylaşımı ve erişimi oldukça önemlidir. Bu ihtiyaca cevap veren teknolojilerden biri de Q R kodlardır. Q R kodlar, bilgilerin hızlı ve kolay bir şekilde taranarak aktarılmasını sağlayan siyah-beyaz matris kodlarıdır. Peki, Q R kodları daha yakından tanımak ve nasıl oluşturulduğunu öğrenmek istemez misiniz? Q R kod nedir? Q R kodları, Quick Response, hızlı tepki kelimelerinin baş harflerinden oluşan bir kısaltmadır. İçerdikleri bilgileri optik bir okuyucu aracılığıyla tarayarak çözebilen ve genellikle kare şeklinde olan bu kodlar, metin, web adresi, telefon numarası, e-posta adresi, coğrafi konum bilgisi gibi çeşitli verileri içerebilirler. Q R kodları, mobil cihazlar gibi akıllı cihazlar tarafından taranarak içerdikleri bilgilere hızlıca erişim sağlarlar. Bu özellikleriyle reklam materyalleri, ürün etiketleri, dijital kartvizitler ve daha pek çok alanda kullanılırlar. Q R kod etiket nasıl oluşturulur? Q R kod etiketleri oluşturmak oldukça basittir ve aşağıdaki adımlarla gerçekleştirilebilir. bir. Q R kod oluşturma sitesi seçimi. w w w nokta dijital kartvizit nokta com adresinden dinamik benzersiz Q R kod oluşturabilirsiniz. iki. Veri girme. Seçtiğiniz Q R kodu oluşturma sitesinde Q R kodu içine yerleştirmek istediğiniz verileri girin. Bu veriler bir web adresi, telefon numarası, e-posta adresi, metin veya başka bir bilgi olabilir. üç. Q R kodunun oluşturulması. Verileri girdikten sonra site size Q R kodunuzu oluşturma seçenekleri sunacaktır. dört. Q R kodunu indirme veya paylaşma. Oluşturulan Q R kodunu bilgisayarınıza indirebilir veya çıktı alabilirsiniz. Ayrıca bazı siteler size Q R kodunun bir bağlantısını da verir. Böylece doğrudan bu bağlantıyı paylaşabilirsiniz. beş. Q R kodunun kullanımı. Oluşturduğunuz Q R kodunu çeşitli yerlerde kullanabilirsiniz. Örneğin, reklam materyallerinde, ürün etiketlerinde, dijital kartvizitlerde veya çeşitli belgelerde Q R kodunu kullanarak insanlara hızlıca bilgilere erişim sağlayabilirsiniz. Q R kodlar, bilgi paylaşımını kolaylaştıran ve hızlandıran önemli bir teknolojidir. Oluşturulmaları ve kullanılmaları oldukça basit olduğu için işletmeler, organizasyonlar ve bireyler tarafından yaygın olarak tercih